Tarihte bugün Hicri yedi. Hayber Kalesi İslam ordusu tarafından Hazreti Ali'nin komutasında ve onun kahramanlıklarıyla fethedildi. bin dokuz yüz kırk altı Birleşmiş Milletler Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nu kurdu. bin dokuz yüz altmış beş Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın öne çıkan isimlerinden İngiliz devlet adamı Winston Churchill öldü. GÜNÜN HADİSİ. Münafık Ali'yi sevmez, mü'minse Ali'ye buğzetmez. Allah ve Resulünün sevdiği kişi. Hayber, Hazreti Peygamber öncülüğünde Müslümanlar tarafından muhasara edildiğinde, Müslümanlar, Yahudilerin meşhur savaşçılarının koruduğu ve güçlü surlara sahip kalelerin önünde zor duruma düşmüşlerdi. İslam askerleri fethe ulaşamamış, saldırıya geçtikleri hisarlardan komutanlarıyla birlikte geri çekilmişlerdi. Bu başarısızlıklardan sonra Hazreti Peygamber şöyle buyurdu: "Yarın sancağı öyle birine vereceğim ki Allah ve Resulü onu sever. O da Allah ve Resulünü sever. Allah onun eliyle fethi gerçekleştirecektir." Ertesi gün Hazreti Peygamber sancağı Hazreti Ali'ye verdi ve Hazreti Ali'nin eliyle Hayber'in fethi gerçekleşti.